Bu organizasyonu duyduğumda tek kelimeyle çok heyecanlandım.
Basketbolu seviyorum çünkü çocuklukta aslında yapmayı istediğim şeydi ama durumdan dolayı olmadı.
Şu sahaya çıkmak görüyorken nasip olmadı.
Görmeden nasıl bir maç seyredeceğim onu çok merak ediyorum.
Maç da başladı bu arada. Stefan Lasme orta mesafeli atışını kullandı ve basketi attı. Lasme'nin de bu özelliğidir. Orta mesafeli atışları atar. Orta mesafe dediğim nedir? 5 metre, 5,5 metreden şut atar. Engin Atsür. Pota altına Jawan Johnson, Stefan Lasme savunuyor onu. Potaya sırtı dönük potanın sol tarafında. Matt Jennings attı, kaçırdı. Maç uzatmaya gidiyor.